Evet, yeni bir videoyla yeniden karşınızdayım. Evet. Şu an Marmaray'dayız. <laughs> Üç kardeş yine birlikte bir yerleri gezeceğiz. Sonunda yani. En son biz bunu İngiltere'de yapmıştık. İngiltere'de döndükten sonra bir daha hiç üçümüz beraber gezmedik. Bugün de tekrar üçümüzün beraber gezmesinin vesilesi İngiltere'de tanıştığımız Fransa'dan gelen arkadaşımız olacak. Onunla birlikte tarihi yarımadayı turlayacağız bugün. Ona turist rehberliği yapacağız. Şu an Marmaray'dayız.
Istanbul or France?
Say hello. <laughs> Evet, şu an bu kalabalık ve gürültüden de anlayacağınız üzere vapurdan yeni indik. Metro ile eve dönmek için Kadıköy metrosuna doğru yürüyorum kardeşlerimle birlikte. Güzel bir gün geçirdik. Bugünle ilgili neler yaptığımız, nereleri gezdiğimizle ilgili birkaç video çektim. Çok kısa bir video olacak ama güzel bir video olur diye düşünüyorum. Şimdi arkadaşlarımızla birlikte Beşiktaş iskelesinin orada ayrıldık. Evimize doğru gitmek üzere metroya geçiyorum arkadaşlar. Bu video buraya kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.